Paha Biçilemez İstanbul'dan herkese merhaba. Lise yıllarında hepimiz Nedim'in ünlü şiirini öğrendik. Bir safa bahşedelim, gel şu dili naşade. Gidelim servi revanım, yürü Sadabade. İşte üç çifte kayık, iskelede amade. Gidelim servi revanım, yürü Sadabade. Biz de bugün kayıkla değil ama bu tekneyle sizi Sadabad'e götüreceğiz. Sütlüce ve Hasköy semtlerini gezip oradaki değişime şahitlik edeceğiz. Yolda karşımıza Haliç'in ilginç görüntüleri de çıkacak. Biz Sütlüce ve Hasköy'e deniz yoluyla gitmeyi tercih ettik. Yabancıların Haliç'e altın boynuz demelerinin birçok nedeni olduğu söyleniyor. Kimileri Kağıthane ve Ali Bey derelerinin çatallı şekillerini boynuza benzetiyor. Bazıları da gün batımının Haliç'teki yansımasını altına. Kimileri ise 1453'te Türklerin saldırısına uğrayan Bizanslıların çok miktarda altını denize atmasına bağlıyor bu ismi. Aslında altın boynuz Yunanca Chrysokeras'ın tercümesi ama bu kelimenin nereden geldiği tam olarak bilinmiyor. Türkçe ismi Haliç ise Osmanlıca'da İstanbul'un körfezi anlamına gelen Haliçi Dersaadet'in kısaltılmış şekli. Arkamda gördüğünüz semt Fener. Fener semtinde ise çok görkemli bir yapı var. İnsanların patrikhane zannettiği bu yapı Fener Rum Lisesi. Dünyevi eğitim burada verilmiş ve dini eğitim ise Heybeliada'daki Ruhban Okulu'nda verilmiş. Patrikhane ise dağ sahile yakın bir yerde yatay bir bina olarak bulunuyor. Fener'in hemen devamında ise Balat'ı görüyorsunuz. Balat'ın adı Palation'dan geliyor. Palatyon ise saray demek. Yukarıdaki Tekfur Sarayı aşağıya kadar indiği için semte Palatyon adı verilmiş. O da zamanla Balat'a evrilmiş ve geçmişte Balat'ta binlerce Yahudi yaşamış.
Haliç sahillerinde görebileceğiniz en önemli binalardan bir tanesi de Sveti Stefan adlı demir kilise, Bulgar kilisesi. Bulgar cemaati için yapılmış ve kilise Viyana'da dökme olarak inşa edilmiş. Ardından Tuna Nehri'nden Karadeniz'e, Karadeniz'den Boğaz'a ve sonrasında da Haliç'e getirmişler ve çok kısa bir sürede buraya dikmişler. Bir şehir efsanesi var ki ona göre sadece 7 günde inşa edilmiş bir kilise bu. Haliç 19. yüzyıla kadar tarihi yarımadayı Galata ve Pera'dan ayırmış. Çağlar boyu birçok köprü yapmış insanoğlu Haliç'i geçmek için. Galata Köprüsü geçmişten bugüne sadece geçişi kolaylaştırmamış. İstanbullu onu hep yaşamın bir parçası olarak görmüş. İmparator Justinian'in hüküm sürdüğü dönemlerde bile Haliç'e köprü yapma çalışmaları olduğu biliniyor. En eski köprüler ise Ayvansaray ve Kağıthane'de inşa edilmiş. Rönesans sanatçı ve bilim adamlarından Leonardo da Vinci, Sultan II. Bayezid'e Haliç Köprüsü için bir tasarım sunmuş. Ama bu fikir Osmanlı'yı yönetenlere imkansız gibi görülmüş o tarihlerde. 1836'da Unkapanı ve Azapkapı arasında sallardan yapılan bir köprü kurulana kadar da bu proje ertelenmiş. İstanbullular Galata Köprüsü hakkında nostaljik bir sohbete daldıklarında bilin ki 1912'de yapılan ve 80 sene şehre büyük bir sadakatle hizmet eden arkamdaki köprüye atıfta bulunuyorlar. 1992'de faaliyetine son verilmeden önce çıkan yangında zarar görmüş. Ancak yerine konacak olan köprü hazır olduğu için değiştirme işlemi hemen yapılmıştı. Nostaljik köprü bugün Balat ve Hasköy arasında bulunuyor. Günümüzdeki köprü ise 5. köprü.
1930'larda sanayileşme alanı olan Sütlüce eski güzelliğini kaybetmiş bir yerleşim. Bugün Sütlüce'ye gelen birçok kişinin amacı Türkiye'nin tarihi ve kültürel değerlerinin küçültülmüş modellerinin yer aldığı Minyatürk'ü gezmek. Minyatürk, Türkiye'nin bir özeti gibi. Kocaman bahçesinde en tanıdık tarihi ve kültürel anıtları barındırıyor. Ayasofya, Sultanahmet Camii, Haydarpaşa Tren İstasyonu, Boğaz Köprüsü, Artemis Tapınağı, Sumela Manastırı, İshak Paşa Sarayı göreceklerinizden bazıları. Zafer Müzesi Kurtuluş Savaşı'nı her açıdan gösteriyor. Cephe ve cephe gerisi, ses ile ışık efektleri ve maketlerle anlatılıyor. Bu müzede ayrıca Atatürk fotoğrafları ile Anadolu köy hayatını da görebilirsiniz. Birinci Dünya Savaşı sırasındaki Çanakkale Savaşı'nın 3 boyutlu uygulamasını atlamayın. 128 eserin olduğu Minyatürk'te yurt dışından da 12 eser var. Burada sadece etrafı gezmekle kalmayın. Aktivitelere de katılın. Mesela çocuğunuzla beraber Minyatürk Ekspres'e binebilir, helikopter simülatörünü deneyebilir, labirente kaybolabilir ya da dev satranç tahtasında oynayabilirsiniz. Şu anda Minyatürk'te Artemis Tapınağı'nın önündeyiz. Geçmişte Artemis Tapınağı dünyanın 7 harikasından biriymiş. Ve Osmanlı'nın en görkemli günlerinde 7 harikada Osmanlı'nın sınırları içinde bulunuyormuş. Peki bu harikalar neler? Efes'teki Artemis Tapınağı ve Bodrum'daki Mozole hala bizim ülkemizin sınırları içinde bulunuyor. İki tanesi Mısır'da, bir tanesi İskenderiye Feneri, diğeri piramitler. Ayrıca Babil'in asma bahçeleri de dünyanın 7 harikasından biriymiş. İki tane de Yunanistan'dan eser var. Bunlardan bir tanesi Rodos'taki Kolossus heykeli, diğeri ise Olimpiya'da bulunan Zeus heykeli.
Bizans döneminde çirkin ördek misali gönüllere ve ruhlara hitap etmezmiş Haliç. Kuğuya dönüşmesi 17. yüzyıl başlarında Osmanlı zenginlerinin burada muhteşem evler yaptırmasıyla olmuş. 18. yüzyılın yemyeşil İstanbul'unda insanlar kayıklar ya da atlı arabalarla Kağıthane ve Ali Bey derelerinin kıyılarına gelir ve eğlenirlermiş. Bu derelerin Haliç'le birleştiği yer Avrupa'nın tatlı suları olarak adlandırılmış o zamanlar. Asya'nın tatlı suları ise Küçük Su ve Göksuymuş. Büyük ihtimalle sarayların ve köşklerin içinde en büyüleyici olanı Sadabat Kasrı'ymış. Bu güzellik 18. yüzyılda bahçelerin rengarenk lalelerle dolu olduğu, derelerin sularının havuzlara ve şelalelere akıtıldığı lale devri sırasında doruğa ulaşmış. Geçmişte arkamda bulunan şelale dolayısıyla yukarıdaki semte de Çağlayan denilmiş. Ancak aynı yıllarda imparatorlukta gerginlikler artmaya başlamış. 1730 yılındaki Patrona Halil İsyanı sırasında Kağıthane'deki bu harika köşkler yangına kurban olmuş. 17. yüzyılda yenilikçi padişah 3. Selim'in hükümdarlığı sırasında bahçe düzenleme sanatı yeniden hak ettiği ilgiyi görmeye, insanlar da güzel bahçelerden keyif almaya başlamış. Maalesef bu güzelliklerin sonuna gelinmiş ve 1930'lardan itibaren Sütlüce hızla sanayileşmeye başlamış. Haliç'in eski güzel günlerine kavuşması için adımların atılmış olması ümit veriyor. Bu kapsamda Sütlüce Kültür Sarayı ve Santral İstanbul arasında parklar ve yürüyüş yolları yapıldı. Şu anda Sadabad'ın sonunda yer alan eski santral binasındayız. Bugün burası öğrenci seslerinin kuş seslerine karıştığı Bilgi Üniversitesi'nin çok renkli bir kampüsü. İçinde de Enerji Müzesi'ni barındırıyor. Okulda dışarıdan katılımcıların da gelebildiği bir yelken kulübü bulunuyor.
Aa, şimdi herkesi görüyorum. Bengi Hanım'a da çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel sizi görmek. İyi günler.
Osmanlı'nın son dönemlerinde kurulan Cumhuriyet Türkiye'sinde ise uzun yıllar işlerliğini koruyan Silahtarağa Elektrik Santrali'ndeyiz. Santral adını bulunduğu semtten alıyor. Semtin adı ise 3. Selim'in silahtarı Seyit Abdullah Ağa'dan geliyor. Silahtarağa Osmanlı'nın kent ölçekli ilk elektrik santrali olma özelliğine sahip. 1914 yılından 1983'e dek tam 69 yıl İstanbul için enerji üretmiş. Bir Avusturya Macaristan şirketi tarafından 118 bin metrekarelik alana inşa edilmiş. Başlarda elektrik, ticaretin daha yoğun olduğu Avrupa yakasına verilirmiş. 1926'da ise Boğaz'dan su altı kablolarının döşenmesiyle Anadolu yakasına da elektrik ulaştırılmış. Santralin devre dışı bırakılmasının ardından işlemeyen demir pas tutmuş ve çürümeye başlamış. Yalnız geçen yılların ardından yok olma sürecine giren yapı, devlet, özel sektör ve sivil toplum kuruluşlarının işbirliğiyle kurtarılmış. 1970 yılında üretim verimliliğinin sonuna geldiği dönemde teke devredilen tesis, 2007 senesinde Bilgi Üniversitesi tarafından müze ve sanat galerisi olarak halka açıldı. Santralin biri 1911, diğeri de 1921 tarihinde inşa edilen ilk makine daireleri enerji ürettiği günleri çok geride bıraksa da Bilgi Üniversiteli gençlerin enerjisiyle dimdik ayakta.
Yaklaşık 4000 metrekarelik kullanım alanına sahip Enerji Müzesi'nde santralin çalıştığı dönemin ileri teknolojisini yansıtan türbin ve jeneratör grupları var. Elektrik üretiminin ve İstanbul'un farklı semtlerine dağıtımının denetlendiği kontrol odası ise kullanılan teçhizatlarla bir bütün olarak korunmuş. Enerji Müzesi'nin giriş katında bir oyun alanı kurulmuş. Kelimenin tam manasıyla bilimle eğlence bir arada sunuluyor. Kendi enerjinizi üretebileceğiniz, manyetik heykeller yapabileceğiniz ya da binlerce volt ile adeta alay edebileceğiniz deney düzenekleri kurulmuş. Enerji oyun alanında 22 adet etkileşimli ürün yer alıyor.